Uluslararası Tek Ekonomi Dergisi Ekovitrin, Ekopazar'ı sunar. Anamur'daki turumuza Bozdoğan İnşaat'la devam ediyoruz. İnşaat sektöründe uzun yıllar edindiği bilgi ve tecrübesini lüks projelerle kanıtlayan firma, son dönemde hayata geçirdiği projelerle Anamur'un çehresini değiştiriyor.
Şu anda inşaatımız hem yazlık hem kışlık e, olarak kullanılmak üzere dizayn edildi. yüz elli metrekare. üç artı bir, üç oda bir salon diyoruz. Denize uzaklığı üç yüz metredir. İnşaatımız yaklaşık bir buçuk iki ay içerisinde mal sahiplerine teslim edeceğiz. Dört yol ağzındadır inşaatımız. Ee, merkeze yakındır. Şu anda zaten iş merkezi olarak da e, bu ayın sonunda iş merkezi de hizmete girecek.
Suat Bey, dairelerin genel özelliklerinden de bahsedebilir miyiz?
Tabii dairelerimiz e, üç artı bir diyoruz. E, üç oda bir salon. E, yerler laminant parke kullanılmıştır. Mutfak dolabı ankastre e, kullanılmıştır. E, kapalı ve açık otoparkı bulunmaktadır. E, kalorifer sistemi altyapısı döşenmiş olup isteyen e, kombisini takabilecek seviyededir, e, konumdadır. E, toplam zaten buradaki bu binamızda yedi tane dairemiz var. Elimizde şu anda iki daire kaldı. Diğer dairelerimiz satıldı yani. Şu anda e, proje aşamasında olan iki tane yerimiz vardır. Orada da toplam yirmi sekiz daire vardır. Burada Alpan Mimarlık'la çalışıyoruz. Tecrübeli bir ekiple çalışıyoruz. Şu anda gelen istekler üzerine e, iyi bir yolda olduğumuzu, yaptık, yaptığımız yapıların beğenildiğini görüyoruz.
Yurt dışında aldığı mimarlık eğitimiyle inşaat sektöründeki faaliyetlerine bir aile şirketi olarak devam eden Mimar Adil Alpan, Anamur'daki başarılı çalışmalarını sürdürüyor.
Okul bittiği zaman tabii farklı farklı şeyler vardı aklımızda. Yurt dışı, yurt içinde belki başka büyük şehirler vardı. Fakat ikimiz de Anamurlu olduğumuzdan dolayı dönüp memleketimize faydalı olacak projeler üretmeye karar verdik. iki bin on bir Temmuz ayında da büromuzu açtık. Şu anda sekizinci projemizi yapmaktayız. Bu arkamızda gördüğümüz proje altıncı projemiz. Kaba inşaatı bitti, ince iş aşamasındayız. Şu anda görmüş olduğumuz projemiz İskele mevkindedir. Denize yaklaşık iki yüz iki yüz elli metre uzaklığında. üç artı bir yüz elli metrekare daireler olarak tasarlandı. Bu projemizde biz bir gemi soyutlamasına yola çıktık. Fark ettiğiniz gibi ön tarafında bir yelkenli yandıran bir obje kullandık, kirişimizi kullandık. Diğer projemiz çarşıda, çarşı dediğimiz mevkide, Anamur'un merkezinde projelerimiz var. Yine bu yazlık mekan dediğimiz İskele civarında projelerimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz. Alpan Mimarlık olarak eşimle beraber sadece Anamur bölgesi değil, Alanya, Antalya ve Mersin bölgesindeki ve ilçeleri dahil olmak üzere farklı konseptli projeler üretmek hedefimizdir. Şu anda e, projelerimizin tamamı Anamur'da. Fakat ilerleyen dönemde diğer iller ve ilçelere de e, proje üretmek istiyoruz.
Hande Alpan ise hem mimar hem de bir eş olarak Adil Alpan'ın en büyük destekçisi aynı zamanda.
Bize müteahhitlerimiz geliyor, işte ne, hangi mevkide, kaç metrekare daire istediklerini söylüyorlar. Biz Adil Bey'le birlikte başta onun taslaklarını, eskiz çalışmalarını yapıyoruz. Bir hafta falan uğraşıyoruz onun için. Daha sonra Adil Bey'le birlikte iş paylaşımı yapıyoruz. İşte birimiz e, plan düzenleme çizimlerini AutoCAD ortamında aktarırken Adil Bey e, mesela onun üç boyutlu tasarıma yoğunlaşıyor. O şekilde projemizi tamamlayıp teslim ediyoruz müteahhitlere.